Soru: Allah'a şükür namaz ve oruca bağlı bir insanım. Batı'da yaşıyorum, baştan çıkarıcılıklar çok fazla esrar içen bir arkadaşım var, Allah ona hidayet versin. Bir defasında yanındayken denemem için ısrar etti. Ben de iki kez aldım. Sigara içmiyorum ve yasak olan hiçbir şeyle ne uzaktan ne de uzaktan hiçbir bağlantım yok. Namaz kılarken esrar içmenin hükmü nedir? kırk gün namazım kabul olmaz mı? Sigara içmenin hükmü de aynı mıdır? Cevap: Allah'a hamd, Allah'ın Resulüne, ailesine ve ashabına salat ve selam olsun. Soru soran sen, o ilaçları alma konusunda öncelikle Cenab-ı Hakk'a tövbe etmelisin, ayrıca dikkatli olmalısın. Bu kez ilaçtan az miktarda aldıysan bundan sonra çoğunu alıp bağımlılığa geçebilirsiniz, bu yüzden onun arkadaşlığına dikkat edin. Kabule gelince, esrar kullanan kişi, kırk gün boyunca namazı kabul etmemede içki içen kişinin akıbetine tabidir. Şeyhülislam İbn Teymiye Mecmu, Fetava'da şöyle demiştir: esrar yediği tespit edilen kimse, içki içtiği tespit edilenle aynı durumdadır, bazı yönlerden ondan daha kötü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: kim içki içerse kırk gün boyunca namazı kabul olmaz. Eğer tevbe ederse, Allah ona tövbe eder ve eğer üçüncü veya dördüncü gün dönerse, cehennem ehlinin suyu olan sirkenin bir dalını ona içirmek Allah'ın görevidir. Fetvada uyuşturucu kullananın namazının, kırk vakit namazın kabul olmayacağı tehdidi bakımından sarhoşun namazına benzediğini açıklamıştık. Normal sigara içen kişinin namazına gelince, sigaranın mekruh olduğu bilinmektedir. Zararı ve israfı nedeniyle sigaranın, sigara içen kişinin namazına sağlıksız olması açısından hiçbir etkisi yoktur. Sigara sarhoş edici olmadığı ve içmek abdesti bozmadığı için, sigara içmek günah olmasına rağmen sigara içen kişinin namazı geçerlidir.